e, ee, hayatımda ilk defa sabah altı buçukta korkarak uyandım. Kapım deriler gibi çaldı ve kız kardeşim de bendeydi. Dedim Derya ne oluyor? Hemen güvenliği aradım. Ne oluyor kim bu kapıdaki diye. Çünkü kapıyı açmak istemedim o saatte. Jandarma geldi dediler sizi almaya. Yani bu cümle korkunç bir cümle. Onu öncelikle söyleyeyim. Korkunç bir cümle. Neyse çok çok tatlılardı, çok güzel davrandılar. Biz geçtik ve üstünden tabii ki de bir 14 saat geçti. Ee, şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de hepimizin başına bir şeyler gelebilir. Ama ben sigara bile içmiyorum ya. Hani yok sigara içenlere lafım yok yanlış anlamayın. Ama bugünkü ee, operasyonu biliyorsunuz hangi konuda olduğunu. Şimdi bu konuda tertemiz olduğumu bildiğim için bugün zoruma gitti diyebilirim. Ağrıma gitti. Onu söyleyeyim. O yani şimdi karşınızda tabii ki de çok gülerek de durabilirim. Ama e, tabii ki de bir insanın psikolojisi biraz bozulabiliyor. Çünkü biliyorsunuz nasıl bir insan olduğunuzu. Benim annemle babam beni öyle büyütmedi. Ben işine aşık olan bir kadınım. Bugüne kadar da kendi çabamla geldim buralara. Tabii ki de bu bir ekip işidir. O çok ayrı bir şey. Benim ekibime saygım sonsuz. Ama ne baba parası ne anne parası ne eski sevgili parası diyelim. Kendi gücüme geldim buraya ve bugün bu şekilde anılmak sizin karşınızda beni çok üzüldü. Onu bilmenizi isterim. Ağlama ben çok Kan testler yapıldı. Saç örnekler alındı. Yakında zaten kısa zamanda bütün test sonuçlar belli olacak. Biz de ee, tüm rahatlığımızla bunları hepinize sunacağız. Benim içim çok rahat. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Yaşamak istemezdim bugünü ama bunda da bir hayır vardır diyorum ve yarına bakıyorum ve önüme bakıyorum. Çok teşekkür ediyorum saygınız ve sevginiz için. Çok teşekkürler.